Küresel aynalardan biridir ve cisimleri büyütmek için kullanılır, değil mi? Küresel başka ayna ne var? Tümsek. O görüş alanı için kullanılır. Düzlem ayna cismi görmek için kullanılır. Bir şeyi görmek için kullanılır. Çukur ayna büyütmek için kullanılır. Nerede var? Dişçi aynalarında var. Nerede var? Mikroskopta var. Nerede var? Teleskopun içinde var. Nerede var? Farlarda var. Şimdi nasıl elde edilir? Çukur ayna bir küresel yüzeyin arkasının sırlanarak oluşturduğu ayna oluyor kendisi. Bu yapı oluyor. Bu çukur ayna ve bunun, bakın bu odak dediğiniz şey ne aslında? Odak diye bahsedilen şey ne? Nedir bu odak? Merkezin yarısı, yani bunun bir yarıçapı var ya arkadaşlar. Bunun yarısına odak uzunluğu deniliyor.
Yani F tam ortada mı? İki taraf birbirine eşit mi?
Evet. Aynen öyle. Buna neye bağlıdır dendiğinde sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır bu. Yani bu eğrilik yarıçapı dediği şey buraya bağlıdır. Kullanılan ışığın rengine, cinsine, bunlara hiç bağlı değildir çukur aynanın odak uzaklığı. Bunun normali nedir? Çünkü aynalarda gelen ışının normalle yaptığı açıyla yansıyan ışının normalle yaptığı açı eşit. Gelme ve yansıma açıları eşit ya. O nedenden dolayı şunu öğrenmek ve hatırlamak lazım. Normal nedir? Normal merkezle birleştirdiğiniz bu, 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 bu tür tüm kırmızı çizgilere, hatta buna normal denilir. Bunların her biri birer normal olmakta. Evet. Nasıl yani? Şimdi diyelim ki, bakın arkadaşlar, bir ışık ışını çukur aynaya merkezden geldi. Çarptı, yüzeyden aynı şekilde yansıyacak. Hakeza bu da öyle. Geldi, çarptı ve aynı şekilde yansıdı. Bu da öyle. Bu da öyle. Bu da öyle. Işık ışınları merkezden aynaya geldikleri zaman aynı şekilde yansıyorlar.
Biraz daha farklı olan ışınlara bakalım. Diyelim ki bir ışık ışını asal eksen deniyor buna, paralel gelir ise odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Asal eksene paralel gelen ışık ışınları odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Neden? Şurası bunun normali. Burası alfa, burada alfa. Bakın bu normal ya. Normalle alfa yapıp alfa yaptığında bu odağa karşılık geliyor. Asal eksene paralel gelen odaktan yansıyacak. Tersine bakalım. Odaktan gelen nereden yansıyacak? Paralel yansıyacak. Odaktan gelen paralel yansıyacak. Evet. Herhangi bir ışık ışını. Diyelim ki, dinliyorsunuz değil mi beni? Özellerden bahsedeyim yine. 3F'ten gelen. 3F ne demek? Burası 10 santim, 10 santim, 10 santim. Yani 30 santim. 30'dan gelen bura merkez 1,5 F'ten geçecek şekilde yansıyacak. Burası 1,5 F. 3F'ten gelen 1,5 F'ten yansıyacak. Tersine bakalım. 1,5 F'ten gelen 3F'ten yansıyacak. 3F'ten gelen 1,5 F'ten yansıyacak.
Neden?
İşte bu açıdan anlatıyorum ya, bu normal, bu alfa ve alfa, bu iki açı eşit. Bunu matematiksel olarak yeni müfredatta öğrenmiyorsunuz. Eski müfredatta bunun matematik kısmı da var. Bu iki açıyı eşitlediğinizde bu 1,5 F'ten geçiyor. 3F'ten gelen 1,5 F'ten, 1,5 F'ten gelen, bakın bu şöyle değil, yanlış anlamayın. İki kat ilişkisi yok. Şu an biz özel ışınları inceliyoruz. Arkadaşınız neden diye sordu. Matematiği şu aslında.
Çukur aynada 1 bölü F eşittir 1 bölü DC artı 1 bölü DG. DC ne? Cismin aynaya olan uzaklığı. Bakın buraya. 3F dedi ya. Burası 3F ya. Buraya 3F koyuyorsun. Burayı bilmiyorsun. 1 bölü F'ten 1 bölü 3F'i çıkardığında 2 bölü 3F çıkıyor. 1 bölü DG. Ters çevirirsen 3F bölü 2 çıkıyor. Görüntünün 1,5 F'ten yansıdığını görüyoruz. Görüntü 1,5 F'ten yansıyor. Bu matematikten dolayı 1 bölü F eşit 1 bölü DC artı 1 bölü DG. Biraz daha değiştireyim bunu. Bakın.
Hocam yazabilir misin?
Yazın. Bu ışık ışını nereden gelsin, nereye gitsin? Evet. Nereden gelsin? F bölü 2'den gelsin. Buraya F bölü 2 olsun. F bölü 2'den gelen ışık ışınları buradaki F'ten yansır. Hocam oran yine tuttu. Burada matematik yaparsan tutar ama buradaki F'ten yansır. Buradaki F'ten yansır. Neden? Burayı merkezle birleştirdiğinde bu normal oluyor. Işık normalle yaptığı açının aynısını yaptığında o böyle yansıyor. O da F'e karşılık geliyor. Tersi de doğru. Buradaki F'i kale alarak gelen F bölü 2'den yansıyacak.
Yani odağın önünden bir ışın gönderdiğimiz zaman aynanın arkasından yansıyor. Değil mi?
Odaktan gelmiyor ışık ışını.
Odağın önünden geldiğinde.
Evet. Odağın şöyle tam sorun. Odakla ayna arasından bir ışık ışını geldiğinde buradaki işte normali çizdiğinde buradaki odağa karşılık gelecek şekilde yansıyor.
Tamam.
Matematiği de bu. Örneğin bakın 1 bölü F bölü 2 artı 1 bölü DG değil mi? 2 bölü F at buraya, eksi 1 bölü F 1 bölü DG, DG eşit eksi F. Eksi F ne demek biliyor musunuz? Şimdi burası pozitif F. Burası negatif F. Eksi F aynanın bu tarafı oldu. Buradaki F kadar uzaklık. Aynanın burasında odak olmaz. Odak kadar uzaklık olur. Onu kala eksi F bulduğunuz için o aynanın zıt tarafı olmakta, ışık ışını bu taraftan yansımakta.
Bir şey mi soracağım Batu?
M'den gelen F bölü 2'den yansır.
M'den gelen, yok bu M'den gelmiyor, bu normal. M'den gelmiyor. Işık ışını F bölü 2'den geliyorsa buradaki F'den yansıyor. Bu M, bu normal doğrusu. Bunu soruda şunu anlamak için çizdik. Aynalarda mantık neydi? Işık ışınının normalle yaptığı açıyla yansıma açısı eşit. Bunu anlayalım diye çizdik onu biz. Yani aslında çok matematik bilmeseniz bile anlayın diye onu çiziyoruz. Şöyle ışık ışını diyelim ki böyle geldi. Tamam. Nasıl yansıyacağını soruyorlar size. Hemen burada kendinize merkez çiziyorsunuz. Şu normal doğrusu bu çizdiğim. Bu açı diyelim ki alfa. Duyuyorsunuz beni? Ne oluyor? Aynı açıyı yapacak şekilde yansıtıyorsunuz. Bu yansıyan ışın oluyor. Ben bir de ekstradan size bunun matematiğini de söyledim. 1 bölü F eşit 1 bölü DC artı 1 bölü DG. Mesela merkezden gelen niye merkezden yansıyor? Bakın merkez 2F demek. Bu 2F. 1 bölü F eşit 1 bölü 2F artı 1 bölü DG ya. Bunu 2 ve 1 ile 1 bölü 2F eşit 1 bölü DG. DG eşit 2F oluyor. 2F'den gelen 2F'den yansır. Onun da matematiği burada. Ama bu matematiğe girmeden de biliyorsunuz. Bu normal olduğundan aynalarda normalin hizasında gelen ışınlar aynı şekilde yansır. Neden? Yansıma ve gelme açısı eşit olduğu için aynı şekilde yansıyacak. Yani burada matematiğe şunun için girdik. Müfredatta matematik kısmı yok. Soruldu diye anlattım. Bilmemiz gereken ne? İşte bazı özel ışınlar. Kim onlar? Odaktan gelen paralel yansır. Asal eksene paralel gelen odaktan yansır. Merkezden gelen aynı şekilde yansır. F bölü 2'den gelen buradaki F'i kale alarak yansır. Arkadaki F'i kale alarak yansır. Şimdi bakın, bu anlattıklarım aslında çukur aynadaki görüntüleri de anlattım ben size farkında olmadan. Siz bunun farkında belki değilsiniz, şimdi olacaksınız. Bakın, diyelim ki bir cismi çukur aynada Buraya koydum. Bu tarafa. 3F'e mesela. Merkezin dışına. 3F'teki bir cismi koyduk. Önce 3F'ten gelen bir cismin ışının nereden geçiyordu 3F'ten gelen cisim?
1,5 F'de görüntü.
Görüntü 1,5 F'te olacak. Bunu keşfettik. Burada olacak görüntü. Daha küçük olacak. Niye? Mantık neydi aynada?
Yaklaş.
Cismin aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya olan uzaklıkları oranı boylarda eşit olacak. O yüzden bu iki birimse bir birim olacak. Tamam mıyız? 3. Ters olacak. Neden? Bakın aynı mantık aynada A'nın görüntüsünü bulmak için aynaya iki ışın yolluyorum. Hangi iki ışın? Herhangi iki ışın. Geldi. Çarptı. Odaktan gelecek şekilde yansıdı. Bu yansıyan ışın. Bir ışın daha yollamalıyım A'dan. İkinci bir ışın yollamalıyım A'dan. A'dan ikinci bir ışını merkezden yolluyorum bakın. Merkezden aynaya gelen ışık ışını aynı şekilde yansıdı. Görüyor musunuz? Bakın. Bu ikisi yansıdıktan sonra ne oldular yansıdıktan sonra?
Hocam ekran gitti.
Burada kesiştiler değil mi? A'nın burada görüntüsü oldu. Ve bizzati yansıyan ışınlar kesişti. Buna bu yüzden gerçek deniliyor. A'nın görüntüsünü bulduk. B zaten asal eksen üzerinde olduğundan görüntüsü asal eksen üzerinde ve ters çıktı.
Ve küçük.
Tabii ki. Niye? Çünkü mantık neydi? 3'ün 1,5'a oranı 2'nin 1'e oranı olduğundan görüntü ters ve ne çıktı?
Yarısı kadar.
Evet, yarısı kadar çıktı. Anlaşma. Başka hangi konuda anlaşabiliriz? Efendim?
Şimdi gerçek görüntüyü biz göremiyoruz. Böyle bir şey var.
Göremiyoruz. Gerçek görüntüyü göremiyoruz. Aynaya baksak, çukur aynaya uzaktan baksan görüntü göremezsin. Kendini göremezsin. Çukur aynada kendini göremezsin. Bakın. Cisim merkezde olsa ne olacaktı o vakit? Dinliyorsunuz beni değil mi? Buraya bu arada tepe noktası deniyor. Buraya.
Evet.
Şimdi bu ışık ışını aynı yansıyacak. Şu ışık ışını, ikinci bir ışık ışını alıyorum. Böyle yansıyacak. Bunlar burada kesiştiği için A'nın görüntüsü burada olacak. B asal eksen üzerinde olduğundan burada olacak. Cisim ters, cisim ters, eşit.
Ve
Niye eşit? Çünkü mantık neydi arkadaşlar? Cismin aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya olan uzaklıklarının oranı boylarının oranı olacak. O nedenden dolayı da eşit. Boyları eşit çıkacak. Duyuyor musunuz beni? Ters. Yine gözükmüyor. Şimdi bu aradaysa F ile merkez arasındaysa tersten düşünelim. Şimdi AB'nin görüntüsü 3F'teyken cismin görüntüsü 1,5 F'teydi. Cismi 1,5 F'e koyarsan görüntü 3F'te çıkar. Görüntü büyür. 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3F'te çıkar. Yine ters çıkar. Görüntünün boyu yine büyük çıkar. Görüntü gerçek olduğundan yine göremezsiniz. Up to now hiç görüntü göremedik şu ana kadar. Odağa koysak sonsuzda nokta olur. Neden? Cismi odağa koysak bakın geldi, paralel geldi, odaktan geçti. Diyelim ki tepe noktasına geldi, odaktan geçti. Bu iki ışın ne burada paralel olduğu için ne de burada kesişmiyorlar. Paralel doğrular olduğu için. Dolayısıyla A'nın görüntüsü olmuyor. Bu tip durumlara nokta deniyor. Yani sen bir obje koyuyorsun, nokta oluyor. Şu ana kadarki hiçbir şey görmedik. Şimdi gelelim görünene. Sadece görünene bakalım. Görünen. Evet. Cisim odakla ne arasındaysa, ayna arasındaysa, odakla ayna arasındaysa, ne demek o? Ne demek odakla ayna arasında olmak?
Sanal görüntü oluşuyor gibi bir şey görebiliyor muyuz?
Bu. Şimdi ışık ışını yollayalım. Yolladık. Yansıdı. Değil mi? Yolladık. Yansıdı. Bunları kesiştirdiğimizde A'nın burada bir görüntüsünü bulmuş oluyorsunuz. B asal eksen üzerinde olduğundan görüntüsü burada. Evet. AB'nin görüntüsü sanal daha büyük. Daha büyük. Demin bir ışın başlatmıştık. F bölü 2'den gelen ışık ışını nereden yansıyordu? F'ten. Değil mi? Matematiksel işlem yapmıştık. F bölü 2'den gelen F'ten yansıyordu. Bakın buraya önemli bir şey söylüyorum. F bölü 2 ise bu F oluyordu değil mi? O zaman F bölü 2'nin F oranı 1'in 2'ye oranı. Hem cisim düz oluyor hem daha büyük oluyor. Ve sanal olduğu için de gözüküyor. Çukur ayna büyütmek için kullanılır. Makyaj aynaları. Değil mi? Yüzümüze, gözümüze, kaşımıza baktığımız makyaj aynaları, kadınların çantalarında kullandığı o, dikkat ederlerse aynalar. Başka? Dişçi aynaları. Başka? Ne aynaları?
Araba farları, teleskop.
Teleskop.
Evet. Evet. Burada demin düzlem aynayı söylemerken unuttum. Tepe göz gibi. Tepe göz gibi yapılarda da düzlem ayna kullanılıyor. Tepe gözlerin içinde de, projeksiyonlarda da söyle.
Hocam yani biz çukur aynada görüntüyü sadece aynayla odak arasında olduğunda mı görebiliriz?
Aynen. Başka türlü ve büyük görüyoruz. O zaman büyük görüyoruz. Vazifesi zaten büyütmek. Şimdi birisi aç gözlülükle aynaya yaklaşırsa söyleyeyim, görüntü yine büyür ama
Daha az.
daha az büyür. Yani çukur aynada diyelim ki bir görüntü buldun. Aa, ben bunu biraz daha büyüteyim dediğin noktada aynaya yaklaşıyorsan görüntü büyümez.
Daha büyük.
Yani yine cisme göre büyük olur ama ilk gördüğün görüntüye göre daha küçük olur. Oldu mu gençler? Evet. Şimdi bunu kapatacağız. Az kaldı. Ben de yoruldum. Burada mesela ne gibi enteresan şeyler soruyorlar. Bakın. Diyelim ki bize sürekli sordukları için söyleyeceğim. Şurada bir tane cisim veriyorlar. Böyle diyelim ki. Burası 3F'e karşılık geliyor. Böyle bir şekil veriyorlar bize. Bu şeklin görüntüsünü soruyorlar bize. Şimdi bakın. Bu merkezin üzerinde. Bunu noktalayalım. Bir kere DA merkezin üzerinde. Yine merkezin üzerinde. DA. Ve aynı boyda. Bu aynı boyda.
Çünkü paralel ya.
Evet.
Merkezdeki merkezde kaldığı için bunların oranları aynı olduğundan bunun boyu ne kadarsa bunun boyu o kadar. Şimdi burada bir gariplik olmuyor. 3F'teki bir cismin görüntüsü nerede olurdu?
1,5 F'de yarım olan.
Ve yarım olacağı için, ters dönüp yarım olacağı için bunun görüntüsü böyle oluyor. Bu karenin çukur aynadaki görüntüsü yamuksal bir şekil oluyor.
Gerçek hayatta da görebiliyor muyuz bunu?
Ama söyledim ya, bu göremeyiz bunları.
Göremiyoruz.
Bunları göremiyoruz cancağızım. Perdede görebiliyoruz. Bir tek gördüğümüz şuraya koyarsak. Oradaki objeleri görüyoruz. Anladınız mı dediğimi?
Evet.
Evet. Kısaca çukur aynalar objeleri büyütmek için kullanılır. Vazifeleri büyütme. Değil mi? Nerede? Nerede kullanılır?
Diş hekimliği.
Dişçilerde makyaj aynaları.
Doğru.
Araba farları.
Evet.
Doğru.
Teleskop, mikroskop.
Evet.
Evet. Bunlar da çukur aynalar kullanılır. Önümüzdeki ders tümsek aynayı göreceğiz. Bugünlük burada bırakıyoruz. Evet, öğle yemeğini